Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yılın İnovatif Saç Ekim Merkezi Ödülü var sırada.
Nerede? Nerede, nerede?
Şimdi geliyor.
Tamam.
Bence bence olur yani. Bence olmaz.
Yok. Ben tercihen ben böyle döneceğim. Fabrika çıkışı gideceğim yani. Müdahalesiz.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Müdahale var ya da yok ama herkesin saçı olmalı mı kısmını tartışabiliriz bence.
Ben yani popomdan da memnunum. O yüzden hiç dokundurmayacağım kendime.
Yok, onunla ilgili bir ödül değil bu.
Tamam.
Yılın İnovatif Saç Ekim Merkezi Ödülü Şule Hair Clinic'e gidiyor. Firma kurucusu Şule Ölmez geliyor alkışlarınızla.
Sayın Şule Ölmez. Güler yüzlü, başarılı bir insan sahneye geliyor. Hemen mikrofonu takdim ediyoruz.
Merhaba, herkese keyifli akşamlar diliyorum. Küçücük bir kız çocuğunun hayaliydi başarılı bir iş kadını olmak. Bugün tüm cesaretiyle hayalini gerçekleştiren içimdeki o küçük kızla gurur duyuyorum. Bütün aileme ve canım eşime çok teşekkür ediyorum. Ve size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Buyurun efendim ödülünüzü. Ne kadar güzel iş arkadaşlarınız, eşiniz ne kadar şanslı, böyle pozitif, gülümseyen bir insan. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.